BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ELMALIK YOLU'NDA ÇALIŞMALARINI SÜRDÜRÜYOR. Van Büyükşehir Belediyesi, İpek Yolu Caddesi'ne alternatif olacak ve çevre yoluna bağlantı sağlayacak olan on bir kilometrelik Elmalık yolunda çalışmalarına hızla devam ediyor. Yolun üç kilometrelik kısmında istinat duvarı imalatı yapılırken dört kilometrelik kısmında ise yarma, dolgu ve reglaj çalışmaları tamamlandı. Van'da caddelerdeki trafiği azaltacak hamleler yapan Büyükşehir Belediyesi, sezon başından itibaren çalışmalarını yoğunlaştırdığı alternatif bir güzergah olan Elmalık yolunu da kente kazandırıyor. Yol Yapım Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı'nca hummalı bir çalışma yürütülen ve büyük bir kısmı belediyenin idari iş gücü ile yapılan on bir kilometrelik yolun tamamında drenaj hattı, altyapı ve üst yapı çalışmaları sürüyor. Ayrıca yolun yaklaşık üç kilometrelik kısmında istinat duvarı imalatı yapılırken dört kilometrelik kısmında ise yarma, dolgu ve reglaj çalışmaları tamamlanarak alt temel serimine hazır hale getirildi. Kent trafiğini rahatlatacak alternatif yol çalışmalarından biri olan ve Edremit ilçesi Elmalık Mahallesi'nde bulunan Sevgi Evleri'nden başlayarak İşkem yerleşkesine kadar devam eden güzergahta yirmi metre genişliğinde on bir kilometrelik yolda sıcak asfalt, yaklaşık üç kilometrelik alanda istinat duvarı, drenaj hattı, orta refüj, kaldırım ve yol boyu ağaçlandırma çalışması da yapılacak. Onlarca araç ve personelin çalıştığı yolun yıl sonuna kadar tamamlanarak trafiğe açılması planlanıyor.